Türkiye yine şehitlerini ağladı. PKK'lı teröristlerin hain saldırılarında şehit düşen 3 asker son yolculuklarına uğurlandı. Bölücü terör örgütü PKK hafta sonunda Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesine bağlı Karabulak Jandarma Karakolu'nu hedef aldı. Teröristler 2 ton bomba yüklü traktörle intihar saldırısı düzenledi. Traktörün arkasına bağlanan su tankının içinde bulunan bomba patlatıldı. Bölge savaş alanına döndü. Bölgedeki evlerin bile hasar gördüğü patlamada karakol harabeye döndü. Bombalı saldırıdan sonra da roket atar ve uzun namlulu silahlarla saldırı düzenlenince çatışma çıktı. 2 asker şehit oldu, 8'i ağır, 31 asker yaralandı. Saldırıdan sonra kaçan PKK'lı teröristlerin yakalanması için operasyon başlatıldı. Gün boyunca süren operasyonlar gece yarısı da devam etti. Şehit askerlerin cenazeleri otopsiden sonra alındı. Türk bayrağına sarılı naaşlar Erzurum'da askeri havaalanına götürüldü.
Şehit cenazesi bırak!
Gece yarısı düzenlenen törenin ardından şehitler memleketlerine gönderildi. Askerlerden Medet Mat Adıyaman, Mansur Cengiz ise Siirtliydi. İlk olarak 22 yaşındaki jandarma Er Medet Mat toprağa verildi. Adıyaman'daki ailesi cenazeyi teslim alır almaz gece yarısı defnetmek istedi, öyle de oldu. Havalimanından alınan cenaze Kahta ilçesine bağlı İkizce köyündeki baba evine götürüldü. Helallik alındı, dualar edildi.
Allahu Ekber. Gecenin bu saatinde buraya kadar geldiniz. Sabırlar ihsan buyursun inşallah. Buyurun.
Terhisine 2 ay kala şehit olan Medet Mat'ın tabutuna sarılan ailesi gözyaşlarına boğuldu ve saatler 03'ü gösterdiğinde şehit asker İkizce köyündeki mezarlıkta toprağa verildi. 21 yaşındaki jandarma er Mansur Cengiz ise memleketi Siirt'te son yolculuğuna uğurlandı. Şehidin cenazesi Durankaya köyüne götürüldü. Cenaze törenine ailesi ve yakınlarının yanı sıra bölge halkı katıldı. Yaklaşık 4000 kişi cenazedeydi. Şehit Mansur Cengiz, Kürtçe ağıtlar eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı. Antalya'da şehidini uğurladı. Midyat'ta askeri araca düzenlenen mayınlı saldırıda şehit olan jandarma er Barış Akkabak için Serik'te cenaze töreni düzenlendi. Şehidin cenazesi "Şehitler ölmez, vatan bölünmez" sloganlarıyla karşılandı. Ellerinde bayraklar taşıyan kalabalık terörü lanetledi.
Şehidin bayrağı sarılı tabutu dede evine götürüldü, helallik alındı. Şehit Barış Akkabak'ın hayatı tam bir dramdı. O bebekken annesi kanserden ölmüş, babası da terk etmişti.
Bu vatan eğer ezanlar okunuyorsa, bu vatanda ibadetlerimizi rahatça yapabiliyorsak,
Bu yüzden onu dedesi Ramazan Akkabak büyütmüştü. Cenaze törenine 10.000 kişi katıldı. Namaz kılındıktan sonra şehit Barış Akkabak son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber.
Bölgedeki operasyonlar devam ederken bir saldırı haberi de Bitlis'ten geldi. PKK'lı teröristler askeri hastaneye ateş açtı. Neyse ki bir yaralanma ya da can kaybı olmadı. Güvenlik güçleri kaçan teröristlerin peşine düştü. Bu görüntülerse Van'dan. İlçe Jandarma Komutanlığı ile Emniyet Müdürlüğü'ne roket atarlı ve uzun namlulu silahlarla saldırı düzenlenmiş, çıkan çatışmada iki terörist ölü ele geçirilmişti. İşte saldırıdan sonra yaşanan çatışma ve PKK'lı teröristlerin öldürülme anlarına ilişkin görüntüler ortaya çıktı.